KOCAKAFA Uzaktan Eğitim, KOCAKAFA E K P S S Kurs ve Yayınları Matematik Öğretmeni Gazi Hoca. Arkadaşlar, size bugün bizim tercihler için kullandığımız Askıda Kitap tercih danışma hattımızdan bahsedeceğiz. Bizler iki bin on iki yılından itibaren yaklaşık yirmi üç yirmi dört dönem aralıksız E K P S S memurluk ve öğretmenlik tercihleri yapmış bir kurumuz. Bu sene Nisan ayından itibaren biz bu tercih danışmanlığında kendimize bir yol çizdik. Dedik ki her sınav döneminde bizim kitaplarımızı, bizim deneme sınavlarımızı, konu anlatımlarımızı, soru bankalarımızı veya online kurslarımızı gerçekten ihtiyacı olup erişemeyen engelli kardeşlerimiz var. Hele hele ki geçen sene iki bin yirmi üç yılındaki Şubat depreminden sonra o bölgeden bizden çok fazla ücretsiz kitap talebinde bulundu deprem bölgesinden. Tekrar hatırlatıyoruz. Ölmüşlerimiz tekrar Allah rahmet eylesin. Yaralılarımız tekrar bir an önce sağlığına kavuşup sisteme döner. Bizim amacımız Askıda Kitap kampanyamızla tercihlerde ücret ödeyebilecek arkadaşlara profesyonelce destek vermek ve iki bin yirmi altı Nisan ayına kadar. Bununla beraber de yüz, yüz elli, iki yüz civarındaki engelli ihtiyacı olan kardeşimize ücretsiz kitaplar gönderebilmek ve otuz beş civarındaki kardeşimizin de gerçekten ihtiyacı olan kardeşimizi online kurslarda sınavlara hazırlamak. Yani bizler yaklaşık iki yüz elli üç yüz engelli kardeşimize ihtiyacı olan, gerçekten atamaya ihtiyacı olan, ailesinde çalışamayan, sadece engelli maaşlarıyla geçinmeye çalışan kardeşlerimizi biz destek olmak istiyoruz. Bu yüzden de Askıda Kitap kampanyamızla biz tercihlerimizi bizden birebir özel tercih isteyen arkadaşlara Askıda Kitap vasıtasıyla alıyoruz. Ve orada şu ana kadar almış olduğumuz tüm tercihlerde atanma şansı bulunmayan yüzlerce arkadaşa sizlerin e, yardım yapmak için de alıyorsanız tamam, ama atanmayla ilgili bir beklentiniz olmasın şartıyla biz Askıda Kitap uygulaması yapıyoruz. Bu bazı boş gezen insanların işine gelmiyor.
Bizler bu askıda kitap uygulamalarını Mayıs iki bin yirmi beşten sonra gerçekten hak eden arkadaşlara ulaştıracağız. Ama Mayıs yirmi beş, iki bin yirmi beş ve orada gerçekten bu arkadaşların o kitaplara ihtiyaç olup olmadığını bir ön araştırma yapacağız. Ondan sonra göndereceğiz. Bizim amacımız ne bileyim iki yüz, iki yüz elli, üç yüzlü sayılarda insanlara ücretsiz kitap göndermek, deneme sınavı göndermek online. Biliyorsunuz bizim yayınların ulaştığı her kapı E K P S S atamalarını sonuna kadar açıyor. Koca Kafa Uzaktan Eğitim. Askıda kitap almak isteyen arkadaşlar, tercihleri bizimle yapmak isteyen arkadaşlar beş yüz otuz iki üç yüz elli dört seksen bir doksan sekiz, üç yüz elli dört seksen bir doksan sekiz WhatsApp hattından istekte bulunabilirler. Kendinize iyi bakın.